Forex mağdurlarının bankacılık yönünden tazminatları açıklaması. Türkiye'de Forex davaları üzerine 2014'te Forex Araştırma Komisyonlarında TBMM'de 3 yıldır komisyonlarda çalışan Araştırma Ofis Başkanımız Abdullah Uğur 2016'da SPK'nın yeni düzenlemeleriyle Forex'in denetimleri yönetmelikleri mağduriyetleri aza indirilmesi, o zamanlardaki Ekonomi Bakanı Nurettin Canikli'nin dediği gibi Forex tamamen kumar mantığına olduğunu bizzat bakanımızın da açıklaması vardır. Biz bu konularda Türkiye'de Forex kartel firmalarının oyunlarını bozduk, işlem hacimlerini düşürdük ve bu firmalar yurt dışı sanal ofisler, sanal web sayfaları üzerinden ve kendilerine ait kiralık programlar üzerinden sanki Türkiye'de yasal firma izlenimi yaratarak sosyal medyalarda genel olarak borsa ve banka isimlerini kullanarak yapay zekalarla virüs yollarıyla yoğunluk olarak reklamlarından dolayı şimdi Türkiye'de çok büyük sosyal toplumlar üzerinde sosyoekonomik olarak aile rejimleri sarsılmış. Büyük kartel vurgunu haline gelmiştir. Arkalarındaki güçler İsrailli iş adamları, bizzat Türkiye'deki firmaların devamıdır. Ermeni asıllı iş adamları yine bununla ilgili büyük uyuşturucu kaçakçıları ve şu anda Gürcistan, Hollanda'da aranan kimliklerini açıklayamayacağız. Bunlarla ilgili araştırma ofisimiz uluslararası istihbarat güçlerine yoğun şekilde yakalanmaları için çalışma yapmaktadır. Forex ve kripto şikayet ve farklı çözüm yolları. 1. Forex kripto Türkiye'deki kripto firmaları vasıtasıyla örtülü gizli olarak kara para aklandığını, terörizmin finansman desteklerine hizmet ettiklerini, 5549 sayılı suç gelirlerinin aklanmasında organik ilişkilerinin tespit ve araştırmalarımız sonucu ağır cezalara davalar açıldı. Bu davalar sonucunda MASAK yapay zeka ile tespit edilen kriptoda giden alıcıların organiklerini ve soğuk cüzdandaki alıcı bilgilerine ulaşılmasından dolayı alıcılar İstanbul 9 Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanmaktadır. Bu davanın müsebbibi Araştırma Ofisimiz Başkanı M. Ali Uğur Türkiye'de kripto davalarında ağır cezaya danışmanlık sayesinde mağduriyetleri giderilmiş, bununla ilgili mağdurluklar aldıkları paralar karşılığında şaşkına dönmüştür. Kripto ve forex mağdurları ümitsiz olmayın, biz bu davalarda tamamıyla çok geniş kapsamlı gerek alıcıların aynı zamanda ilgili kripto firmalarının hukuk mahkemelerine tazminatlar açmış bulunmaktayız. Bununla ilgili bizlere ulaşabilirsiniz.